Bizim Yunus. Sarıköy'ün civanmerdi, nadidesi bizim Yunus. Elif kızın güzidesi, gönül sesi bizim Yunus. Çoktan göçmüş babacığı, taze uçmuş ağabeyi. Garip kalmış anacığı, tesellisi bizim Yunus. Moğol mülkü harap kıldı, tüm cihana elem saldı. Bütün yurdu kıtlı kaldı, ağlayası bizim Yunus. Elif dağdan alıç derdi, gergefine heybe gerdi, nakışlayıp ona verdi, hediyesi bizim Yunus. Kanı ile, heybe ile, revan oldu kutlu ile. El açtı bir cömert ele, isteyesi bizim Yunus. Hünkâr Hacı Bektaş Veli, Kara Höyük kutlu ili, sundu nefes himmetini, buğdaycısı bizim Yunus. Ezel hükmü baştan gitmez, fani dünya vefa etmez. Buğday biter, himmet bitmez, eyvahcısı bizim Yunus. Yüzü yerde pire vardı, gözyaşını kana kardı, emaneti taptu kaldı, oduncusu bizim Yunus. Islah oldu kemal ile, bazen dahi celal ile. Yolcu oldu melal ile, seyrancısı bizim Yunus. Konuk oldu mağarada, iki derviş bir arada. Duydu adın hak sofrada, pişmancısı bizim Yunus. Döndü Emre beşiğine, yüzün sürdü eşiğine. Vuslat umdu maşuğuna, sevinesi bizim Yunus. Buldu dirlik ulu devlet, bir ismi de bizim elbet. Güzel namı ebed müddet, anılası bizim Yunus. Rüzgar esti, zaman geçti, miskin oldu, yolu açtı. Mürşid eli kilit açtı, deyicisi bizim Yunus.
Molla Kasım suya saldı, hara verdi, duman aldı. Hikmetleri kevni sardı, saçıcısı bizim Yunus. Türkmen koca himmet etsin, aşık olan onu seçsin. Erbay'a da bizim desin, ulucası bizim Yunus.